Grönland'ın rüzgarlı vadilerinde Brattahlid'de bir çocuk dünyaya geldi: Leif Erikson. Babası Kızıl Erik'in izinden giden Leif, daha gençken denizlerin zorluklarını ve kuzeyin sınırlarını keşfetmeye başladı. Gemilerle açıldığı yolculuklarda dalgaların gücünü, sabah sisini ve yeni dünyaların çağrısını tanıdı. Norveç'e yaptığı bir yolculukta Kral Olaf Tryggvason'la tanıştı. Sarayın taş duvarları arasında Hristiyanlığı öğrendi, vaftiz edildi ve inancını Grönland'a taşımakla görevlendirildi. Dönüş yolunda Leif ve adamları fırtınalara yakalandı, bilinmeyen batı denizlerinde sürüklendiler. Sis dağıldığında önlerinde verimli, ormanlık bir kıyı belirdi: Vinland. Vinland, yabani üzümler ve bereketli topraklarla doluydu. Vikingler burada kışı geçirdi, yerli halkla barış ve ticaret kurdu. Ancak zamanla çıkan anlaşmazlıklar huzuru bozdu. Leif, savaşmak yerine adamlarını toplayıp Grönland'a geri dönmeyi seçti. Yanında yeni tohumlar ve Amerika'dan getirdiği bilgiler vardı. Grönland'a döndüğünde koloniye liderlik etti, Hristiyanlığı yaydı ve cesaretin sembolü oldu. Vinland'a yapılan sonraki seferler çocukları ve kız kardeşi Freydis tarafından sürdürüldü fakat Leif'in başarısına ulaşamadılar. Leif Erikson'un yolculuğu Avrupa'dan Amerika'ya atılan ilk adımdı. Onun keşif tutkusuyla insanlık yeni bir ufka ulaştı, cesareti hala yeni dünyaları hayal edenlere ilham veriyor.